Dostlar yeni bir bölüme hoş geldiniz. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Koca Yürekli dedem %20 ile bir tane eklemiş Runi'ye. Bakalım bir daha bir krallık yaptı mı? Eklenemedi bu sefer. O bir kere olur dedi Ali'cim dedi. Ben ama şom ağzımı ben açtım ha. %20 ile ekler mi diye. Onu demesem eklediydi. Bunu neyse bir daha koyarız. Nemer'e girdik dostlar. Hemen şu buz aslanına diyeyim ki ben geldim diyeyim. Bir de dostlar bizim kanalda öğretici Nemere yok. İstiyorsanız yazın. Bir öğretici Nemere çekebiliriz. Her katı anlattığım. Çünkü Jotun var, Hydra var, Zodyak var. Ama herhalde Nemere yok. Nemere de isterseniz çekebiliriz. En son, bakın en son Nemere ile Ninja'mızla açtığımız turu hatırlayın. Alev artı Titan Dioksit. Hafızası çok kuvvetli kardeşlerim hatırlar. Bu turda arkadaşlar yine Alev inşallah 2 Titan Dioksit 2 olacak. Bir de Kiyanit gelecek. Başladık. Ustanın karizması. Doğrudur karizmatım ama bu lazım değil. Diken pençe. Efendim bilmem neyi takıp kesim örneği para etmez. Bunlar yine para etmeyen ürünlerimiz. Şaman uğursuz da hatırlıyorsunuz, Ninja iyiydi. O yüzden Ninja'dan devam ediyoruz. Yine bir alev, bir titan dioksit şifresiyle yola çıktık. Geçit bileti geldi. Efendim bunlardan birini alırsak iyi olur. Aslan Azık mutluluk yelpazesi. O da 2M eder. 2M şu ana kadarki hasılatımız 2M arkadaşlar. 2M. 2M'de kaldı hasılatımız. Bu tur o tur değilmiş beyler. Yani geçenki tur güzel herhalde bir tur oldu bizim için. Bu tur en azından şöyle düşünelim. Yani bilet aldık. Bilet aldık. Dostlar şimdi farklı bir iş için farklı bir yerdeyiz. Arkadaşlardayız. Şimdi biliyorsunuz geçişler açıldı. Bilmeyen de vardır. Oyunu çünkü oynamadan izleyen dostumuz çok. Arkadaşlardan bu çarı kullanmıyoruz belki bir yıldır. Belki daha fazladır. Buradan bir arkadaşım ne yapacak? Bagjanamu'ya geçecek. Bizde ne olmuştu? Dolunay'daki çarımız Bagjanamu'ya geçmişti. Arkadaşlardan bir kardeşimiz de Bagjanamu'ya geçeceği için ne yapacağız? Buradaki simyaları sökeceğiz. Şansımız tutarsa bize Bagjanamu'da bir 60, 70, 80, 90, 100, 150 won, 200, 210 won falan para olacak. Şöyle Terto'dan başlayıp gideceğiz beyler. Şöyle başlıyorum. Şöyle 2. Hadi bismillah. Şimdi ön sayfada en çok görmek istemediğimiz şey tabii ki ne? 6 tane ETP. 6 tane ETP görürsek moralimiz çok bozulacak arkadaşlar. Bakalım. 5 tane. Yani tek biri çıkmış demek. Yakutsa yine iyi. Yakut değil. Yeşim değil. Safir değil. Grena mı? Grena çıkmış. Grena da en ucuzu da. Grena çıkmış. Sağlık olsun yani en azından. Buradan zararımız yani yok gibi bir şey en azından. Bunu satarız 10 won'a. Murat Kral'a selam olsun dostlar. Bir yine simyasal bir durum var. Çok tehlikeli değil ama şöyle bir temiz bir 10-20 won kar hissi var. Şöyle bakın planları yaptım. Anlatıyorum şimdi. Önce grenaları atıyoruz. Bu yakmalık beyler. Bu geçiyor. Planlarımızı bir anda bozuyor. Bu yakmalık, pardon bu yakmalık. Bu da geçiyor.
İyi yak anasını sattım ya. Tamam yak. Ya anasını avradını sattımın oyunu yani. Yani ama bu ayıp be. Bu zarar oldu beyler yani. İkisi geçse de zarar oldu. Şimdi ama tamam yakmalığı yaktık. Yakmalık biraz tersten geldi. Burada inşallah iki tane misli alacağız. Şu birinci mislimiz. Güzel. Şu da ikinci mislimiz. Güzel. Dur bakalım ha. Burada arkadaşlar ne istiyoruz? 6 efsun istiyoruz. Yok bu 6 efsun değil. Bu da değil. <laughs> Bunlar birer efsun gelmiş. Şimdi ne oldu diye düşüneceksek kar. 3 won kar. Ben hemen hesaplayayım. 2, 2, 1. Oradan eksi 2. Buradan 1, 1. Yok. 1 won. 1 won kar. Planlar yine aynı dostlar. Antikaları yakıp bu sefer parlağa gideceğiz. İki tane parlağımız var. Parlakları olumlu sonuç almak. Bir parlağımız bu, bir parlağımız bu. Yakmalıklarımızda biri grena, biri yeşim. Yeşim arkadaşlar her daim yanar. Yeşime güvenebilirsiniz yakmalık olarak. Aynen öyle. Yeşim yandıktan sonra hemen saflık derecesinde, aman unutmayayım. Safirimizi patlatıyoruz. Parlağımızı alıyoruz. Aynen öyle. 10x'te arkadaşlar aynı şekilde, pardon Grenada'da da plan aynı. Aman sınıfta bu hatayı yapmayayım. Sınıfta bunu da patlatıyoruz. Aynen öyle, bu geçti. Olsun, hiç önemli değil. O geçse de arkadaşlar 10x'te geçecek. Buradan da parlağı alıyoruz. Burada bir planda burada bir hata oldu. Grena bizi yanılttı. Şimdi bu 6'da 6 geldiği için yine zarar yok arkadaşlar. Bu da 6'da 6. Yok bu 6'da 6 değil. Bu 6'da 6 olduğu için aynı para, yine zarar yok. <clears throat> Burada biraz zarar oldu. Birazcık bir yani 6, 7 won, 8 won falan zarar oldu da o kadar olur ya. Yani şans bu sefer kısmet olmadı. Bayağı bir simya deneyeceğiz dostlar. Bir misli yakut denememiz de var. İnşallah şöyle çok yanınca yakut'u atayım diyorum. Şöyle güzel başladık. Güzel başladık. Dur yakut'u atmayalım. Safir yakalım. Safir de geçiyor. Bu ne böyle? Bu da geçiyor. Nasıl yani? Nasıl yani? Bu yanacak yine değil mi? Bu da geçiyor. Bu ne oğlum? Hepsi geçti beyler. Ne yapalım? Hepsi geçti. Bunu atıyorum o zaman. Bu yandı işte. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bura önemli bir de. Yakut'u yaktık la. Bura önemli. Lan moralim bozuldu. Bu da geçiyor. Ah kritik yok. Delici blok yansıtma. Bilmiyorum bu ne eder. Bir tane daha parlak Onyx deneyeceğiz dostlar. Bir de bunu hemen parlak yapalım. Hop. Bu da parlak. Bugün şansımız iyi. Yine bir tek yakut mu yandı? Bu çift 5 de para etmez. Bir tek yakut yandı. Ama hepsi geçtiği için kar var dostlar. Çünkü hepsi geçti diğer. Diğer her denediğimiz geçti. Yakut'tan antikayı geçirdiğimiz için 5 won kar. Buraya yandığı için 15. 10 won zarar desek tolere eder. Tolere eder. Hepsi geçti çünkü. Dedeme geldik. 6-7'ye bir emanetimiz vardı. Faranjit olmuşum dostlar. Bu arada bu videonun devamında böyle biraz hasta gibi gelirsem hastayım. Evet bakalım ne olmuş.
Eklenemedi. Hastaya bir darbede dedemden geldi. Eline sağlık dedim. Bayram şekeri tadında yakut denemesimiz var arkadaşlar. Misli yakut canımız çekti. Twitch'imde CH söyledi. Bir de köy dedi. Yani kürü verdiler. Kürü verdiler arkadaşlar. Mitsi kesin oluyor dediler yani. Bayram böyle bir şey dediler. Bakalım. Mitsi oldu arkadaşlar. Bu güzel tabi. Biri de dedi ki Ali'cim dedi yani bayram böyle bir şey dediğin anda dedi İnşallah STR'si kesin var dedi. Arkadaşlar var. Efsun'u var. Efsun gördük değil mi? Aha, ortalama zarara direniş gördüm. Bu bizim Kekre. Bu Kekre geldi. Anam yok, Kekre değil. Vallahi kar geldi. <laughs> Vallahi kar geldi. Hastayım, boğazımda ağrıdı. Böyle tepki verirken boğazımda vallahi ağrıdı. İyi, buradan bir güzel karımız oldu. Vallahi bayram şekeri tadında kar oldu. Bu herhalde bunu satar 50-60 won'a falan. Bir won'a gider bu. Zümrüt etkinliğindeyiz dostlar. Biraz kastım ben. Şu an 650'deyim. Güzel zümrüt kasıyoruz. Bu zümrütlerin her geçeni sanırım ortalama 30M 20M tabi etkinlikten dolayı düşer ama biz stokçuyuz, depolarız. Tekrardan 30M olur. O yüzden burada çok güzel para var. Sıfırdan oynayan dostlarıma bu zümrüt etkinliği gibi etkinlikler arkadaşlar mükemmel bir fırsat. 30 levelsin, kazmanı alıp geliyorsun ve bir saatte belki 4-5 won kasıyorsun ve 2-3 itemini alıyorsun. O yüzden bu etkinliklere çok önem verin. Saatlerimiz boşa mı geçti gitti yoksa kar mı var göreceğiz şimdi. Kazmamızla geldik. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane var. Burada Fatih'ten kalan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane taşımı çıkarttım şimdi. Zümrüt simyacımızla şöyle mi yapıyoruz? Ha. Kanki niye yaptın ya? Başarıyla sonuçlanmadı. Eline sağlık. Güzel bir başlangıç oldu. 12 taneden kaç tane istiyoruz en az? En az 6. En az 6 çünkü %60 biliyorsunuz olasılığı var. 6 veya 7 bandı bizim için iyidir. Şu an %50 ile gidiyoruz. %50'den birazcık daha iyi gitmesi lazım. Aynen şu an tam %50 ile gidiyor. Eğer bu da yanarsa tam %50 demek. Bakalım. Yok, bu da geçti. Şu an %50'nin biraz üstündeyiz. Olasılık olarak zaten olasılığı da üstünde. Şu an tekrardan birazcık daha azaldı olasılığı. Bu geçerse yine %50'nin üstünde kalacak. Bu da yandı, anasını avradını sattığımın yine %50'nin altına düşecek gibi. Yok. Yani %60 da arkadaşlar herhalde bir benim ya böyle. Yani %60 da bunu bu kadar yakan. İkisini de geçmesi lazım mantıken. Evet, biri yandı. Diğeri de yanarsa %50 bile olmuyor abi. Bu da yanarsa %50 bile olmuyor. Yani en azından %50 oranını yakaladık. 6 tane oldu. Buradan herhalde 30 M. Ben bunu bekletirim. 2 won gibi bir para bir saatte çok iyi. Razo kessen böyle para kazanamazsın. Bayağı iyi o yüzden. Beyler geldik, çok keyifli simyalar var. Özellikle bu gibi.
Bu çok değişmiş bunun piyasası. Burada parlak olması lazım. Efsun gelmesi lazım. Bakacağız artık ne olacak. Tabii ki bir parla atmadan önce neyimiz var? Arkadaşlar 10x'te bir yakmalığımız var. 10x biliyorsunuz her daim yakar ve bizi üzmez. Aynen öyle. 10x'imiz gördüğünüz üzere yakmalığımızı atıyoruz. Buradan saflığımıza geçip buradan parlağımızı görüyoruz. Aynen öyle. Planladığım gibi burada bir karakter atmam gerekiyor arkadaşlar. Karakter attık geldik. Totemler yapıldı. Totemler yapıldı dostlar. Şimdi bakın. Grenada yine yanıyor. Bakın Grena'nın yanışı seyredin. Grena geçiyor. Efendime söyleyeyim Yeşim de geçiyor. Bu da böyle bir şov be. Tam ters yaptım orada. Orada benim hatam oldu. Yeşim arkadaşlar tam tersi orada hata oldu bizim. Olsun, Grena'mız absorbeli değil. Grena'mız çok etmez. Efendim asıl geldik bombaya. 6'da 6 dostlarım. 6'da 6. Onu belirteyim. Çift ort gördüm. Çift ort gördüm. Bir efsun daha var mıydı? Vardı. <laughs> Arkadaşlar bu 6'da 6 yöntemidir. Bugün bayramın birinci günü. Bugün iki tane attım ve ikisi de 6'da 6. Yani biraz inanacaksınız. Kendinize inanacaksınız. Bu yani Yakut işini yaparken inanç çok önemli bir mesele. İnanacağım baba. Kendine inanacaksın. Kârı yapacaksın. Bu gerisi tırvırı. Yani yeşim falan gitmiş tırvırı. Hepsi projenin bir parçasıydı. 6'da 6 parlağımızı efendim aldık. Bunu hemen pazarımıza 70'e 75'e şey yaparız, atarız efendim. Dostlar maalesef kayıt alamadığımız, çok eğlendiğimiz, çok keyifli bir an oldu. Twitch'te olan dostlarımla birlikte bunu canlı olarak paylaştık ama kayıt almayı unutmuşum. Discord'dan canlı yayın yapıyoruz. Akın abimle yine bir ortak simya denedik. Bir Miko, bir Miko ben aldı. Arkadaşlar Akın abim denedi simyayı Discord'dan. Ve dostlar <laughs> sonunda yakaladık. Yani bu anı, sevinci göremediniz, yaşayamadınız. Twitch'e gelebilirsiniz. Twitch'te geçmiş yayını, bunun yayınını özel bulabilirsem açacağım. Twitch'ten geçmiş yayınlara bakabilirsiniz. Bunu bulamadık. Editörüm belki bulur bir yerden. O bulursa koyarız sevinç anını. Böyle bir an oldu. Ortalama ikimizin harcadığı paralar 200'er küsür, 200, 230, 240. Buradan da 1.2 gibi bir meblağ. Yani kişi başı kaç oluyor? 400-500'e yakın kar var. Süper oldu tabi. 6'da 6 kusursuz Yakut da yakalandı yani. Ona da bir tik atıldı. Kusursuzu vadeli 1300 won'a sattık. Vadeli. Yani para geç gelecek. Şimdi iki tane tertolamasyonu attım arkadaşlar. Kayıt dışı attım onu çünkü görmek istemedim yani. Kayıtta atınca yanıyor. Kayıt dışı attım, bakmadık daha, ilk bakış. Yani ilk bakış yapıyoruz şu an. İlk bakış, ilk heyecan. Efendim şunu kapat diyorsunuz. Kapattık onu. Yok, bu duvar. Bu duvar. İyi, duvar daha iyi oldu. O zaman bir üste daha gidelim. Geçen seferde dostlar bu şekilde bastıydık. Fakat kaçırdık. Bu sefer yine Akın abim, Mihrim ve benim ortaklığımda. Geçen seferde tam bu şekildeydim. 6-6'da geldiğimizde Akın abimin yine surasıydı. Yine CH1'di. O Yakut gidince hemen tekrardan buraya geldik lokasyon olarak. Kusursuzu tekrardan gördük. Allah'ım, Akın abim çok hızlı yapıyor bu işleri. Hadi bir 6'da 6 daha ya. Hadi bismillah.
<laughs> Vallahi dostlar yine geldi sana, yemin ederim ki 1300'e diğeri gitti arkadaşlar. Buradan da çok güzel bir karımız oldu. Burası da yine 6'da 6. Yani Akın abim bu sporu yapıyor. Size yemin ederim aynısıydı. Bunun aynısıydı tam her şey. Ve bu ya tekrar değil, bunu bir kere daha yaşadık. Ve <laughs> Allah'ım çok güzel bir para. <laughs> Bayılıyorum. Dostlar gece gece duramadık. Son bir şey daha denedik. Bu sefer ben denemedim. Akın abim gittiği için ben denemek zorunda kaldım. Yine kalktım koltuktan, bu yeni totemim. Evet, elmas denedik. Kusursuza. Bakalım ne geldi. Duvar bu. Beceri Hasan'a karşı koyma lazım. Olmadı beyler. Bu duvar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir video beğeni, bir de kanala abone bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.